Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne yapalım? Bugün sizlere Antep yöresine ait mercimekli malkutalı aş yapacağım. Onun için malzemelerimiz. Ben her zaman göz kararı yaptığım için şimdi ölçtüm. Şurada 3 su bardağı iri bulgurum var. 2,5 su bardağı kırmızı mercimeğim var. 2-3 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı zeytinyağı koydum. Bunu da pilava kullanacağım. 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı pul biber. Biraz hamur yoğurdum. Bunun yanında mutlaka yufka olması lazım. Yufka içinde boş hamur yoğurdum, mayasız. Bunun çekimini yapmadım. Şimdi onu yufka açacağım. Yufkamı da şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Ocağım elektrikli ocak. Üzerine sacı koydum şöyle. İnşallah bu da olur yani. Deneyeceğim. Az sonra mercimeğimi yıkayıp ocağa alacağım. Sizlere de aşama aşama nasıl yaptığımı göstereceğim. Mercimeğimi 3-4 kez yıkadım. Şimdi tencereme alıyorum. Üzerine şöyle bolca su çekeceğim. Mercimek çektiği zaman tekrar yeniden sıcak su ekleyebiliriz. Tahminen koyuyorum. Zaten ben bu pilavı hep göz kararı yapardım. Şimdi ölçü vermek için ölçtüm. Yine de pişirirken ölçülerimi ona göre kontrollü bir şekilde kullanacağım. Şimdi mercimeğimi de ocağıma alıyorum. Ocağımın altını yakayım ve yufkamı açmaya başlayacağım az sonra. Şimdi hamurumu tezgahıma aldım. Bezeleri ayıracağım. Ondan sonra yufkamı açmaya başlayacağım. Çünkü saç küçük olduğu için biraz şöyle küçük küçük alacağım. Tezgahım kesilmesin diye bıçak kullanmıyorum. Evet, şöyle bezelerimi alıyorum. Evet, şöyle biraz da böyle genişletelim. Evet, şöyle arkadaşlar.
Kabıma bakayım. Buyursun hadi.
Maşallah maşallah.
Gel komşum, gel, buyur gel.
Ne yaptın?
Yapıyoruz. Gel, hoş geldin. Şöyle.
Senin saç iyiymiş.
Size yufka yapıyorum bak. Evet, bunu akıl ettim, iyi. <laughs>
Vallahi saç iyiymiş.
Hani onu ocağın üzerinde olmaz diye düşündüydüm, o da iyi oldu. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Bunu yavaş yavaş pişiriyorum çünkü yufkalarım bitmedi daha. Bu iyice pişecek, ondan sonra bulgurunu atacağım. Şöyle kapatayım. Evet, yufkalarım pişmeye devam ediyor. Şöyle kenarları da pişsin. Evet arkadaşlar, şöyle güzel güzel yufkalarımız da pişiyor. Bu kadar yaptık. Güzel pişirdim. Şimdi sulayacağım bunu. Şöyle ıslatacağım, yani bir sulama deriz. Yufka sulayacağım deriz. Her iki yönünü, kenarlarına daha çok su gelecek şekilde. Bunu biraz dinlendireceğim. Bu arada pilavımı pişireceğim. Mercimeğimiz pişti. Üzerine biraz sıcak su ilave ettim. Şimdi bulgurunu atacağım. Bulgurunu dediğim gibi ben hep göz kararı yaptığım için bir bardak attım şimdilik bulgur. Kattım. Biraz daha, bir bardak daha götürür galiba. Malkutalı aş arkadaşlar. Bir yarım bardak daha alayım. İri bulgur bu da. Pilavlık bulgur. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Ondan sonra yağını, biberini, ama pardon tuz atmadım. Tuz atayım şöyle bir yemek kaşığından az. Domates salçasını da şöyle katayım içine. Pul biberi üzerine yağına yakacağım. Şöyle kapatıyorum tenceremi. Yağını döküyorum. Oh, şu cos sesi de. Şunu da üzerine şey yapacağım.
Kıvamı böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Ocağımı kapatalım. Evet, şimdi az sonra sunuma geçeceğim. Sizlere sunumunu da yapalım. Komşularımı ikram edeceğim. Malkutalı aşımız pişti. Servise hazır. Şöyle sizlere de sunumunu gösteriyorum. Yanında yufkasını da yaptım. Yufkayla birlikte tüketiliyor. Özelliği bu. Ayran, ayranımızla birlikte. Turşu da tabii ki olmazsa olmazlarından. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bir kısmında aç.